Hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte önemli, sadece borsa ve hisseleri ilgilendiren kısa ve öz haber başlıklarına değineceğiz. Başlamadan yasal uyarı metnimizi okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 21.10.2025 tarihli haber başlıklarımıza hızlıca bir göz atalım. Hisse değerlendirmesi: Gedik Yatırım AGESA için hedef fiyatını 294'ten ne yapmış? Tavsiyesini endeks üstü getiri olarak belirlemiş. İkinci sırada ne var? Gedik Yatırım Anadolu Hayat Emeklilik için hedefini 150.94 TL, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak belirlemiş. Rusya, Lavrov ve Rubio'nun görüşmesi hazırlık gerektiriyor başlığı var. Rubio ile toplantı konusunda anlaşma yok denilmiş. For Invest Haber borsa açılış tahmini anketi sonuçlandı demiş. Açılış tahmininde For Invest bakalım ne söylüyor? For Invest Haber tarafından analistlerle düzenlenen ankette BIST 100 endeksi açılış fark değerine ilişkin medyan tahmin 30.62 puan, ortalama tahmini ise 26.71 puan oldu. Ankette en yüksek beklenti 100.15 puan, en düşük beklenti eksi 65.65 puan olarak gerçekleşmiş. Bugün düzenlenen For Invest Haber BIST 100 endeksi açılış anketimize 34 aracı kurum analisti katıldı. 29 analist pozitif, 5 analist ise negatif açılış tahmininde bulundu. Yani yukarıdaki puanlar biraz kafa karıştırıcı olabilir ama aşağıdaki ifadeyi görüyorsunuz. Bir anket yapılmış ve 34 aracı kurum katılmış. Bu 34 aracı kurumdan arkadaşlar 29 tanesi pozitif görüş bildirmiş, 5 tanesi de negatif görüş bildirmiş bugün endeksin açılış tahmini konusunda. Evet, Japonya'da ne gelmiş? Takaichi hükümeti gerçek bir muhafazakar reform hükümetidir denilmiş. Hisse değerlendirmesinde İş Yatırım Ereğli Demir Çelik için hedef fiyatını 26.75'ten 30 TL'ye yükseltmiş, tavsiyesini de tut olarak korumuş. Deniz Yatırım ise AGESA için hedef fiyatını 206.74'ten 295.5 TL'ye yükseltmiş, tavsiyesini al olarak belirlemiş. Hisse değerlendirmesi: Deniz Yatırım Ereğli Demir Çelik için hedef fiyatını 36.75 TL, tavsiyesini de al olarak korumuş. Halk Yatırım Ereğli Demir Çelik için hedef fiyatını 32.56 TL'den 31.74 TL'ye düşürmüş. Tavsiyesini tut olarak belirlemiş. Şimdi Kuveyt Türk Yatırım Ereğli Demir Çelik için hedef fiyatını 33.7 TL olarak belirlemiş, tavsiyesini tut olarak korumuş.
Evet, USD Japon yeni %0,5 değer kazanarak 151.50 seviyesine yükselmiş. Geçtik. Biraz daha hızlanalım isterseniz. Ereğli Demir Çelik için Gedik Yatırım hedef fiyatını 29.22 TL, tavsiyesini endekse paralel getiri olarak kurmuş. Yani burada bakacak olursak Ereğli ile alakalı çok fazla ne var arkadaşlar? Haber var. Birçok aracı kurum farklı farklı şeyler söylemiş. Kimisi 29.22 demiş, endekse paralel gider demiş. Kimisi endeksin üstünde getiri sağlar demiş. Kimisi ne yapmış? 32 TL'den 31.74'e düşürmüş. Bunu da Halk Yatırım yapmış. Yani hangi aracı kuruma daha çok güveniyorsunuz bilemiyorum. Tabii ki bu haberler neticesinde bunları not aldığınız takdirde önümüzdeki günlerde hangisinin daha doğru tahminlerde bulunduğu da ortaya çıkabilir. Yine GCM Yatırım Türkiye Sigorta için hedef fiyatını 11.83 TL'de tuttu denilmiş. Phillip Capital Ereğli Demirçelik için hedef fiyatını 34.25 TL, tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Japonya'dan bir haber, Japonya'dan başka bir haber. Sanae Takaichi başbakan seçilmiş. Bizi ne kadar ilgilendiriyor bilemiyorum. ABD Ticaret Temsilcisi Jamieson Greer, Çin'i yabancı firmalara önemli ABD endüstrilerine yatırım yapmamaları için baskı uygulamakla suçlamış. Neyse, geçelim. Bizlik bir şey var mı? Şöyle bakıyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere 20.10.2025 tarihine geçildi. Burada da tabii ki akşam saatlerinde açıklanan haberler var. Onlar bizim için tabii daha önemli. Şöyle bakıyoruz. Ons altında günün zirvesi 4334.37 dolara taşındı. Fiyat cuma gününe göre %1.84 artışla 4329 dolardaymış. Şimdilik bu kadar diyelim. Bu haberleri arkadaşlar, haber başlıklarını günlük sizlere aktarmamızı ister misiniz, istemez misiniz? Yorumlarda bunu belirtirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.